Maya gel, Maya gel, Maya gel. Baron gel, Baron gel, Baron gel, Maya gel. Aferin çocuklarım. Aferin. Hadi abilerinizin yanına. Hoppala. Heh. Abilerinizi delirtmeyin bak, kızıyor. Kızıyor. Abiniz kızıyor. O sinirli zaten, yapma Maya. Yapma. Bu şakaya gelmez oraya, artist ya. Dur, dur. Hadi. Maya gel. Hah, ona git. Hah. Kafasına vur kızım. Onlarla şakalaşırken biraz dikkat edin kızım. Bak çocuklar kızıyor. Abiler kızıyor. Rahatsız etmeyin abinizi, bak aslan gibi yatıyor benim oğlum. Değil mi benim oğlum? Değil mi benim oğlum? Bak aslan abinizi kızdırmayın. Hadi. Yukarı. Abiniz kızıyor. Yukarı. Baron koş. Poyraz abinize de takılın hadi. Hadi Maya. Poyraz abinizin tüylerine baksanıza, tıraş oldu ya. Hayvanları yıldırdınız ha. Yıldırdınız hayvanları. Poyraz ne yapıyor? Ha? Kız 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 kız. Poyraz kız bunlara. Kız bunlara. Onlar senin küçüklerin nasıl asilsiniz biliyor musun? Kangala kurban olayım ben ya. İstese bir hamlede ham yapar ikisini ama bak. Aferin benim oğluma. Poyraz'ım. Hadi gel. Poyraz'ım. Çocuğum. Aferin ha. Bak bir de onlara mama mı getirdin sen? Hayır, hayır. Ha nasılmış ya? Öyle kaçarsınız işte. Ya. Ben size dedim ki şakanızı düzgün yapın. Her şeyin bir mesafesi olur ya. Çocuklar. Yani. Bak bak bak. Kızıyor kızıyor. Abi kızıyor. Dur dur dur. Git git oynayın kendiniz. Hadi. Abi kızıyor, abi kızıyor. Hayır hayır. Abilerinize takılırken biraz dikkatli olun ya. Bunlar tehlikeli ya. Annem. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ha, siz oynayın. Koş. Heh, koş, hayır, üstümü batırma. Üstümü batırma. Gel buraya. Gel. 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 Koş.